Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ek fiil, diğer adıyla ek eylemin ne olduğuna bakacağız. Öncelikle ek fiil neydi? Ona bir bakalım. Ek fiil, isim ve isim soylu sözcüklerin yüklem olmasını sağlar. İkinci bir görevi ise e, basit zamanlı fiillere gelerek onları birleşik zamanlı fiil yapar. Ek fiil, diğer adı imek fiildir arkadaşlar. E, bu ek fiilin konuşmada ve yazmada e, ünlü yani i, u, ü gibi seslerinin düştüğüne şahit olursunuz. Ek fiilin iki görevi var demiştik arkadaşlar. Bunlar neydi? İsim ve isim soylu sözcüklere gelerek onlar yüklem yapardı. İkinci görevi ise basit zamanlı fiillere gelerek onlar birleşik zamanlı fiil yapardı. Şimdi isim cümlelerinde ek fiil dört cümle çekimlenir. Onlara bir bakalım. Görülen geçmiş zaman bunun eki idi. Duyulan geçmiş zaman imiş. Geniş zaman idir. Şart ise. Ek fiilin görülen geçmiş zamanına bakalım arkadaşlar. Hemen örnekler üzerinde inceleme yapalım. Ek fiilin görülen geçmiş zamanının eki neydi? İdiydi. Okula gidemediğim için mutsuz idim. Dikkat edin arkadaşlar. Yine orada e, az önce söylediğimiz gibi ünlü harflerin düştüğünü görüyoruz. Oldukça başarılı bir adamdı. Adam idi normalde. Fakat oradaki i harfinin düştüğünü görüyoruz. Ben ve sen çok iyi bir ekiptik. Ekip idik. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus arkadaşlar. İsim soylu sözcüklerde ek fiilin olumsuzu değil edatıyla yapılır. Yani M M A eki sadece fiil soylu sözcüklere gelir. Fiil cümlelerine gelir. Örneğine bakalım. Çok para verip aldığı arabanın motoru güçlü değildi. Ya bu örnekleri çoğaltabiliriz. Güzel değildi gibi. Ek fiilin duyulan geçmiş zamanına bakalım. Ek fiilin duyulan geçmiş zamanının ekimiz neydi arkadaşlar? Evet. Mış, miş, muş, müş şeklindeydi. Bunların örneklerine şöyle bir bakalım. Bunu ona anlatan kişi benmişim. Yine isim soylu sözcüğe e, ne getirecekmişiz? Mış, miş, muş ek fiil eklerini getirecekmişiz. Zannettiğimden de zekiymişsin. Yine kaynaştırma harfi burada Y'yi görüyoruz. Zekiymişsin. Yemekte dolma varmış. Siz paradan değil bilgi ve ahlaktan yana zenginmişsiniz. Evet, inşallah hepimiz e, tabii paradan da zengin olmak güzel fakat bilgi ve ahlaktan yana zengin olmak daha güzel arkadaşlar. Yollar sanıldığı gibi karla kaplı değilmiş. Yine ek fiilin duyulan geçmiş zamanının olumsuzu.
Evet, ek fiilin şartına bakalım arkadaşlar. Ek fiilin şartı, örneklerimize dikkat edelim. Ee, ek fiilin şartı yine S S A ekiyle yapıyorduk. Akşamları çok yorgunsam spora gitmem. Yorgun isemdir. Yine dikkat edin arkadaşlar. Oradaki i'nin düştüğünü görüyoruz. Gözlerim bozuksa polis olamazsın. Yine oradaki i'nin düştüğünü görüyoruz. Sınav zor değilse neden bu kadar yanlış yaptın? Değil ise. Bu da nedir? Ee, ek fiilin şartının olumsuzu. Bu duyduklarım doğru ise onlara dava açacağım. Yine e, buradaki dikkat edeceğimiz bir husus arkadaşlar, isenin bazen bağlaç bazen de ek fiil olduğuna şahit olacağız. Mesela bu, bu duyduklarım doğru ise onlara dava açacağım. Ek fiil olarak kullanılırken tansiyon yüksek, ateşi ise normalin üstünde dediğimiz zaman buradaki ise bağlaç olduğunu görürüz. Biz bunu nasıl anlayacağız? Bağlaçlar cümleden çıkardığımızda anlam bozulmazken ek fiili çıkardığımızda anlamda bozulma, daralma olur. Evet, ek fiilin geniş zamanına bakalım arkadaşlar. Ek fiilin geniş zamanı örnekler üzerine inceleyelim. Genelde dır dir ekiyle veyahut da bu ek kullanmadan e, zihnimizde e, tamamlayacağımız bir e, ek fiilin geniş zamanı var. Dikkat edelim buna arkadaşlar. Enstrüman çalma konusunda oldukça yetenekliyimdir. Biz bunu yetenekliyim şeklinde de görsek ne yapacağız? Ek fiilin geniş zamanı olarak kabul edeceğiz. Diğer örneğimize bakacak olursak sandığımdan daha hızlısın. Dikkat edin, yine burada dır dir eki yoktur. Dolayısıyla biz bunu ne yapacağız? Zihnimizden e, tamamlayacağız. Yani hızlı, hızlısındır gibisinden tamamlayabilirsin. Yeni tasarladığım ayakkabı son derece şık bir görünüme sahip. Dikkat edin, yine ekimiz yok. Biz bunu ne yapacağız? Zihnimize tamamlayacağız. Yani sınavlarda gördüğünüz zaman burada işte ek fiil yoktur demeyin. Onu zihnimizden biz tamamlayacağız. Senden bana haber getiren yeşil başlı telli turnalardır. Burada var. Bu hayatta hiç kimse mükemmel değildir. Bu da ek fiilin geniş zamanın olumsuzuna, olumsuz olduğunu görelim. Yine dikkat etmemiz gereken bir husus arkadaşlar. Ek fiilin geniş zamanı ile iyelik ekleri birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Ee, örneklere bakalım mesela. Benim öğretmenim dediğim zaman buradaki benim öğretmenimdeki ım im ekinin tamlayan eki, öğretmenimdeki ım im ise iyelik eki olduğunu görüyoruz. Oysa ek fiile bakalım. Ben öğretmenim. Ben öğretmenim. Cümle ne yapmış? Tamamlanmış. Yani iyelik ekiyle karıştırmamamız gerekir ek fiili.
Ek fiilin diğer görevi de basit zamanlı bir fiilin birleşik zamanlı fiil olarak çekimlenmesini sağlamaktı. Şimdi bunlara bir göz atalım. Fiil cümlelerinde ek fiil üç kiple çekimlenirdi arkadaşlar. Bunlar nelerdi? Ek fiilin hikaye birleşik zamanı. Ekimiz neydi? İdi. Ek fiilin rivayet birleşik zamanı ekimiz imişti. Ek fiilin şart birleşik zamanında ise iseydi. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus da bir fiilin tek kip eki ve şahıs ile çekimlenmesi o fiilin basit zamanlı fiil olması anlamına gelmekteydi. Onu az önce söylemiştik. Yani basit zamanlı bir fiile bu eklerden yani idi, imiş, iselerden bir tanesi gelirse bunu ne yapardık? Birleşik zamanlı fiil yapardı. Birleşik zamanlı fiillere şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Mesela örneklerimize bakalım. Yatmış idim. Dikkat edin arkadaşlar. Yatmış idim. Burada bir tane <clears throat> kip eki var. İkinci bir kip ekimiz yani hikaye hikaye ekimiz gelmiş. Ne yapmış? Bunu birleşik zamanlı fiil yapmış. Yatmıştım. Diliyor. Bu basit zamanlı bir fiildir. Bunu ben imiş yani duyulan geçmiş zamanla getirirsem ya da rivayet eki getirirsem ne yaparım? Bunu birleşik zamanlı fiil yaparım. Yine gelmeliysek. Buradaki melimal neydi? Gereklilik kipiydi. İşte şart kipiydi. Dolayısıyla iki tane kip ek geldiyse bu ne oluyordu? Birleşik zamanlı fiil oluyordu. Bunu unutmayalım arkadaşlar. İki kip eki yan yana gelirse bir cümlede kullanırız, bir kelimede kullanırsa fiiller gelerek bir kelimede oluşursa bunlar birleşik zamanlı fiil oluyordu. Birleşik zamanlı fiiller üçe ayrılıyordu arkadaşlar. Hikaye, rivayet ve şart birleşik zamanlar. Bunlara şöyle bir göz atalım. Hikaye birleşik zamanlı fiillerde ne vardı? Fiil kök ve gövdesine birinci kipeki, yani bu ne olur kipeklerinden herhangi birisi, işte gelecek, gelecek, şimdiki ya da istek, gereklilik. Bunların üzerine idi, idi ve şahıs ek gelirse bu ne oluyordu? Birleşik, hikaye birleşik zamanlı fiil oluyordu. Rivayet birleşik zamanlı fiilde ise fiil kök ve gövdelerine ne, ne ek getiriyorduk? Yine kipeki. Kipek dediğimizi unutmayalım. İstek gibi de olur. Bu e, şart gibi de olur. Bu, bu haber kiplerden herhangi birisi de olur. Bunun üzerine ne getiriyoruz? İmiş ve şahıs ek getirerek bunu rivayet birleşik zamanlı fiil haline getiriyorduk. Üçüncüsü ise şart birleşik zamanlı fiiller. Fiil kök köklerine yine bir kip eki getiriyoruz. Artı yine e, ise ekini getirerek biz bunu ne yapıyorduk? Birleşik zamanlı fiil haline getiriyorduk. Örneklere bakalım. Hikaye birleşik zamanlı örneklerine bakalım. Gördüydüm, gördüydim diye anlayacağız bunu. Uyumuştum. Yine dikkat edin arkadaşlar. Bunların hepsi hikaye birleşik zamanlı. Yazıyordum, yıkacaktı, beklerdin.
Rivayet birleşik zamanlı ekler örneklerine bakacak olursak, yapmışmışım, özlüyormuş, boyayacakmışım, çözermişim, bileymişim, görseymişim. Buradaki dikkat edeceğiniz bir husus arkadaşlar, öncelikle kip eki gelir. Dikkat edin. Yani birinci kip ekimiz, yani birinci e, zaman ekimiz veyahut da e, direkt kiplerinden herhangi birisi e, gelirse bunlar normal basit zamanlı fiildir. İkincisi gelirse, yani idi, imiş, ise gelirse bu ne yapıyordu? Birleşik zamanlı fiil haline getiriyordu. Bir de şart kipine, şart birleşik zamana bakalım. Sorduysam, geçmişsen, satıyorsa, yiyeceksek, öğretirseniz gibi örneklerimizi çoğaltabiliriz. Şimdi birkaç tane e, ek fiille ilgili çıkmış soruya bakalım arkadaşlar. Evet, çıkmış bir sorumuz bu. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi şimdiki zamanın rivayeti biçimindedir? Ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle şimdiki zamanlı olan e, fiillere bakabiliriz. Oturdukları evi yirmi yıl önce almışlarmış. Dikkat edin, burada şimdiki zaman ekimiz yok. Mışmış, yani geçmiş zaman ekimiz var. Dolayısıyla bu şıkkı atlayabiliriz. Beş şıkkına bakalım. Geçen yıl arada sırada arkadaşlarla buluşup sinemaya gidiyorduk. Dikkat edin, burada yor, yani şimdiki zaman ekimiz var. Fakat duk, e, duk da var. Fakat ne yapıyor? E, bize ne soruyordu? Rivayeti soruyordu. Dolayısıyla bu da olmaz. Rivayet neydi? Mışmıştı. Ben de onun gelmesini bekliyordum. Burada yine ne var? Yor, yani şimdiki zaman eki var. Fakat yine rivayet yok. O filmi ben de yıllar önce görmüştüm. Yine dikkat edin arkadaşlar. Burada şimdiki zaman eki olmadığı için bunu da atlıyorum. E'ye bakıyorum. Eskiden kışlar daha soğuk, yazlar daha sıcak geçiyormuş. Şimdiki zaman ekimiz var ve rivayet ekimiz var. Doğru cevabımız o zaman E olduğunu görüyoruz. Başka bir örneğe bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi ek eylem almış bir sıfattır? Bu sefer sıfata bakacağız. Sıfatın ek eylemi alıp almamasına bakacağız. Bu elmalar henüz tatlanmamış. Evet, bir sıfat mı? Sıfat mı? Hayır. Bu fiil olarak zaten kullanılmış burada. Eski evimizde bu kadar genişti. Genişti. Yani burada neyden bahsediyor aslında? Evin geniş olmasından bahsediyor. Dolayısıyla cevabımızı da bulmuş gibiyiz. Yine de dikkat, diğer şıklara bakalım. Şu anda olayın gerçek nedenini bilen yok. Burada zaten sıfat yok. Söylediklerine göre bu sınıfın en çalışkanı sensin. Burada sensin zaten e, ek fiil bu almış fakat bu da zamirdir. Yarın hava tüm yurtta yağmurlu olacakmış. Zaten cevabımızı az önce söylemiştik. Eski evimizde bu kadar genişti. Yani geniş ev manasında kullandığı için, sıfata geldiği için bunu cevap olarak kabul ediyoruz.
Evet arkadaşlar, ek fiil demek ki isim soylu sözcüklere gelebilir, fiil soylu sözcüklere gelebilir. Diğer adıyla yani isim soylu sözcüklerimiz nelerdi? İsim, sıfat, zarf, zamir, edat. Bunlar isim soylu sözcüklerimizdi. Bunlara gelebilir, onları yüklem yapabilir. Bir diğer hususta neydi? Basit zamanlı fiillere gelerek onları birleşik zamanlı fiil yapardı. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. İnşallah verimli olmuştur. Sizlere bolca soru çözmenizi tavsiye ederim. Bolca soru çözerseniz inşallah konuyu da pekiştireceğinizi göreceksiniz. Hayırlı günler dilerim.